Cahit Sıtkı'ya ait bu dizelerdeki sıfatların türleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde bir arada verilmiştir? Şimdi burada soru kökünde bir hata yapmışız. Soru kökü bir arada değil de sırasıyla şeklinde olmalıydı. Dolayısıyla bunu düzeltmiş olup sorumuza bakalım. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Renk burada isim. Başka sözcüğü ise belgisiz bir sözcük. Şimdi belgisiz sözcükler isimlere sorulan hangi, kaç, ne kadar gibi sorulardan birine yanıt verdiğinde belgisiz sıfat olur. Hangi renk? Başka renk. Şimdi cevap aldım. Gördüğünüz gibi isme hangi sorusunu sordum. Dolayısıyla başka sözcüğü burada belgisiz sıfat oldu arkadaşlar. Dördüncü dizede bizim sıfatlarımız var. Onlara bakalım. Her doğan günün. Gün burada isim. Kaç gün? Her gün. Arkadaşlar her sözcüğü her zaman belgisiz sıfat olur. Yani bu haliyle her zaman belgisiz sıfat olur. Gün isim, nasıl gün, doğan gün. İsimlere sorulacak nasıl sorusu ise bize niteleme sıfatını verir. Dert burada isim, kaç dert, bir dert. Yalnız buradaki bir sayı anlamındaki bir değil de herhangi bir anlamına gelen belgisiz bir sözcük. Ayrıca bir isme sorulan kaç sorusuna yanıt verdiği için bu bir belgisiz sıfat oldu. İnsan bu yaşa gelince anlarmış. Yaş isim, hangi yaş, bu yaş. İşaret sözcükleri isimlere sorulan hangi sorusuna yanıt verirse işaret sıfatı olur. Şimdi bizim cümlelerdeki sıfatlarımız şöyle sıralandı. Belgisiz sıfat, belgisiz sıfat, niteleme sıfatı, niteleme sıfatı ve arkadaşlar işaret sıfatı. Belgisiz sıfatlar birden çok olduğu için onları bir kere alıyorum. Dolayısıyla sıralama şu. Belgisiz sıfat, niteleme sıfatı ve işaret sıfatı. Yani önce belgisiz sıfat olmalı. Dolayısıyla A, D ve E seçeneklerini geçiyorum. Dolayısıyla bizim cevabımız burada B seçeneği olur. Çünkü cümlede sayı sıfatı yok. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.